Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Boğa burcu ile devam ediyoruz bugün arkadaşlarım. Sevgili boğalar. Yükseleni Güneş burcu, Ay burcu Boğa olan arkadaşlarım 24 Şubat 2 Mart haftası sizi neler bekliyor buna bakacağız. Herkes izleyebilir. Beğenen, abone olan arkadaşlarımız niyetimize dahildir. Sizler de niyetimize dahil olmak için kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın arkadaşlarım. Bu hafta için kahve bakımlarımız kanalımıza yüklendi. Şimdi tarotu yapıyoruz. Burçlara özel kahve bakımlarına, tarot bakımlarına ve zamansız zamana yapılan aklımdaki kişi açılımlarına kanal içeriğine girerek ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ve kanalımızın süper teşekkür butonu aktif. Oradan yaptığınız bağışlar da sokak hayvanlarına yaptığımız bağışların içine ekleniyor. Hangi niyetle destek oluyorsanız niyetiniz gerçek olsun arkadaşlar. Hadi bakalım sevgili burçtaşlarım, sevgili boğalar, bakalım bu hafta sizi neler bekliyor imiş. Evet, alma verme dengesinde kalabilmek adına emeğimize karşılık beğeni atan herkese de şifa olsun inşallah. Teşekkür ediyorum arkadaşlarım. Beğeni atmak, abone olmak ücretsizdir arkadaşlar. Evet, hadi bakalım. Kolektife bir bakım, size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Kişisel danışmanlık almak isterseniz de videonun altında açıklamalar bölümünde bulunan linkten ve numaradan bize ulaşabilirsiniz. Instagram Duru_fal kanalından da bize ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Hemen şuradan tarihleri açayım. Arada tekrar ediyorum, yanlış söylüyorum. Evet sevgili Boğa burcu. Genel durumuna baktığımda bu hafta ruhsal manada bir dinginlik elde edeceksin. Neden? Çünkü diyor ki telaş etmişsin, kaygılanmışsın, şifa beklemişsin ama ne olursa olsun köşene çekilip beklemişsin. Köşene çekilip beklediğin konuyla alakalı şifa elde edeceksin diyor. Ve bu şifa senin hem geçmişindeki kişiyi getirecek hem de yüreğindeki yarayı şifalandıracak diyor. Yani ben iş bekliyorum diyorsan köklü bir başlangıç yapacaksın. Sağlıklı bir başlangıç yapacaksın. Ve burada sakinliği hayatına getireceksin, huzuru. Ben geçmişteki kişiyi bekliyorum diyorsan sana vaatler veren kişi tekrar gelecek diyor. Ruhsal manada da maddi manada da bir toparlanma, bir sakinleşme, bir şifa dönemi seni bekliyor olarak veriyor sevgili boğalar. Evet, hadi bakalım devam edelim. Klasik tarot bize ne verecek bakalım arkadaşlar.
Denge, Kupa şövalyesi, Tılsım onlusu, Değnek kralı, adalet, büyücü ve kupa üçlüsü. Şimdi bu kısımla enerjisi tutan arkadaşım burada evet bir negatif enerji var. Negatif enerji varmış açıkçası. Ancak diyor ki var olan bir negatif enerjinin ait olduğu yere dönmesi Boğa burcu. Yani sen feraha çıkacaksın. Çünkü bak ne kadar negatif enerji olursa olsun ilahi adalet dedi. İlahi adalet yerini bulacak ve sen bir kutlama yaşayacaksın. Bu kutlama sende ve hanende olacak olarak gözüküyor arkadaşım. Sana gelen bir haber bu kutlamayı yaşatacak. Hane içerisinde mutluluk, hane içerisinde kutlama, hane içerisinde denge sağlanacak. Aslında bu bir ilahi adalet diyor. Ve negatiflik de geldiği yere doğru gidecek olarak gözüküyor arkadaşlarım. Evet sevgili boğalar bakalım. <clears throat> Tılsım Kralı, Yıldız, Kupa Prensi, Kader Çarkı, Kupa Kralı, Kupa Beşlisi ve Kılıç Sekizlisi. Bu kısımda enerjisi tutan arkadaşım kadersel bir döngüden geçiyorsun bak. Tam merkezde verdi. Kadersel bir süreçten geçiyorsun. Bir kupa kralı, iki kupa prensi. Kupa kralı sana diyor ki <clears throat> kendinden emin ama elini kolunu bağlayan bir konuyla alakalı kendinden emin güçlü bir karakterden bir şey sunulacak sana. Bir fırsat, bir iş, belki bir haber. Ama bak elin kolun bağlı ve bu konuda hiçbir çare bulamamışsın. Gerçekten üzülmüşsün. Bu kişiden gelecek olan destek artık senin hüznünü geride bırakacak. İkinci olarak kupa prensi. Dilemişsin, istemişsin ki kişi gelsin. Merak etme diyor. Bir prens edasıyla gelecek. Çünkü bu kişi de kader çizginde var olan bir kişi diyor arkadaşım. Ve bu kişinin gelişi de senin dileğinin gerçekleşmesini sağlayacak olarak veriyor. Evet, devam edelim. Kılıç ikilisi, Tılsım şövalyesi, kupa ası, kılıç şövalyesi, Şeytan, mahkeme ve tılsım beşlisi. Şimdi arkadaşlar burada birazcık Boğa burcum. <clears throat> Öncelikle bir haber geliyor sana. Haber geliyor ama burada seni yıpratmış bir kişi var. Yıpranmışlık var arkadaşım. Emek verilen bir ilişki olabilir, emek verilen bir aşk olabilir, tutkuyla bağlılık olabilir, büyük bir sevgi olabilir ama sana fazlasıyla zarar vermiş. Burada diyor ki bu kişiden haber gelecek, sonra kendi gelecek. Ve sen ikilemde kalacaksın. Bu kişiyi alıp almamak, kabul edip etmemek, devam edip etmemek konusunda ikilemde kalacaksın. Gördüğüm kadarıyla zihninde de yapacağım bu muhakemenin akabinde hayır diyeceksin. Kabul etmeyeceksin. Ama Tılsım Beşlisi diyor ki devam edecek koşmaya, çabalamaya, emek vermeye, uğraşmaya devam edecek diyor arkadaşım. Evet sevgili Boğa burcu. Peki aklındaki kişinin bu hafta sana karşı duyguları nelermiş? Bir de buna bakalım arkadaşlar. Sonuç. Evet arkadaşlar. Şimdi burası için diyor ki aklınızdaki kişi bir ayrılık yaşamış sizinle. Yani aranızda bir ayrılık olmuş, bir kayıp, bir yol ayrımı, bir bitiş yaşanmış. Yaşanan bitişin üzerine kişi kendini boşlukta hissetmiş, duygusal bir boşluk içerisinde. Ancak bu haftaki durumuna baktığımda aslında yaptığı eylem, yaşadığınız ayrılığa istinaden pişman. Pişman bir karakter diyor arkadaşım. Pişman olduğu bir enerjide. Ve burada geçmişi çok yoğun düşündüğü hatıraları, çok yoğun düşündüğü, özlediği özlem enerjisi içerisinde olduğu bir durumda ve bununla alakalı duygularını gizleyerek gelecek. Tabii gelecek ama duyguları net olarak dile getirmeyecek. Arada bir denge kurmaya çalışacak diyor arkadaşlar. Çünkü zihninde çok yoğun bir özlem var arkadaşlar. Ama pişmanlık da var. Evet, peki yeşil destemin sana enerjisi ne olacak Boğa burcum? Hadi bakalım boğalar. Güneş dedi. Hadi inşallah öyle olsun. <clears throat> Şimdi arkadaşlarım, öncelikle istediğin amaca ulaşacaksın Boğa burcu. Amacına ulaşacaksın. Çalışmanın karşılığı, emeğinin karşılığı, sabrının karşılığı artık her neyse sana çok güzel bir bilgi kapısı açılacak ve emeğinin karşılığını alacaksın. Merak etme diyor, artık kara bulutlar dağılıyor. Ancak maddiyatla alakalı değil.
Bitiş yaşadığın, sonlandırdığın, ayrıldığın bir ilişkiyle alakalı duygusal konuşmalar gerçekleşecek. Ve bu güneş hem maddi hem manevi anlamda artık aydınlık döngüye gireceğini gösteriyor. Tabii affeder misin? Sana kalmış. Peki arkadaşlarım, soru cevap kartlarımdan alacağım bakalım. 3 adet kart alıyorum. Birinci kartım, ikinci kartım ve üçüncü kartım. Boğalar, isterseniz her karta bir soru sorun, isterseniz tek kart seçip tek soru sorun. Videoyu durdurup seçebilirsiniz. Birinci kartıma sorduğunuz sorunun cevabı. Evet. İnandıklarınızın uğruna ayağa kalkma cesaretiniz hayatınıza büyük bereketler getirecek diyor. İkinci kartıma sorduğun sorunun cevabı belki. Dıştan görünüş sizi yanıltabilir. Gerçeğin saklanmasının bir nedeni var diyor. Üçüncü kartım belki. Uyum dengesini buluyor. Durumun netleşmesini bekleyin diyor arkadaşlar. Evet, kolektifine yüksek hayrına olsun, beğenenlere şifa olsun, size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin arkadaşlarım. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.